Zaman kaybetmeden hemen C S S'te background özelliklerine bakalım arkadaşlar. Öncelikle background color'a geliyorum. Background color'ı zaten daha önce kullandık. Şöyle dokümanıma geleyim. Burayı kaydedeyim, şöyle yenilesin kendisini. Peki size bir soru. Ben tüm sayfamın, e, rengini nasıl değiştiririm? Hangi elemanı seçmem gerekiyor? Bu işlem için arkadaşlar biz H T M L kodlarımızı nereye yazıyoruz? Body'ye. O zaman body'ye ben bir arka plan rengi uygularsam ne olur? Tüm sayfamın arka plan rengi haliyle değişir. Peki background color zaten, e, bunu az çok biliyoruz artık arkadaşlar. Buradaki renklerin de durumunu öğrendik. Mesela bakın ben burayla oynadıkça şuraya bakın, renk değişiyor. Peki alfalığını nasıl değiştireceğim? Şurayla oynarsam da bakın bir alfa değeri ekliyorum ben buna. Şöyle örneğin bir renk yapayım. Background color arka plan rengi demek. Peki başka neyimiz varmış? Background image özelliğimiz varmış arkadaşlar. Bu background image ise bir arka plan resmi. Background image. Bir U R L alıyor arkadaşlar bu. Buna örneğin ben şuradan bir resim adresini kopyalayayım. Bunu verdiğimde bakın, e, arka planıma bu resmi getirmiş oldum. Şey olarak, e, görüntü olarak kötü, bunu birazdan ayarlayacağız. Background image'in de bir U R L aldığını, bir link yapısı aldığını bilin arkadaşlar. Yani ben bir resmi dahil ediyorum. Sadece link demek doğru olmaz. Örneğin, e, yapınıza şuraya bir tane resim eklersiniz. Tamam mı? Mesela şurada paper nokta gif diyor ya. Bir gif örneğin buraya eklerim. Gelirim aynı şekil buradan çağırdığı gibi paper nokta gif'i buraya çağır diyebilirim. Ama bu şekilde link vererek de yapabilirsiniz. Background repeat özelliği arkadaşlar tekrarlama durumudur. Ne demek? Gelin göstereyim. Background repeat dediğimde no repeat dersem arkadaşlar aynı resmi tekrarlamaz. Bakın şöyle bir gösterim yapacağım. Küçültüyorum. yüzde yüze getirdim. Bunu siliyorum. Bakın resmi tekrarlıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Resim normalde şurada bitti. Değil mi? Resim normalde şurada bitti. Bakın altına bir tane daha getirdi. Yanlarına bir tane daha getirdi vesaire. Bunu engellemek için background repeat'i no repeat yaparak çözebiliyoruz. Peki background attachment ne demek? Bu ise arkadaşlar, e, resmimizin nerede duracağıyla ilgili bir işlem. Şöyle geleyim, background ground attachment dediğimde bakın burada birden fazla değer alıyor. Ben buna fixed dersem, ben bu sayfayı şöyle yapayım. Ee, hatta şöyle yapayım. Bunu bilmiyorsunuz ama Bunu anlatacağım. Şu, şu kodu kafanıza takmayın şu anlık. Böyle aşağı indiğimde, bakın aşağı iniyorum aslında. Scroll'u görüyorsunuz değil mi şuradan? Aşağı iniyorum, yukarı çıkıyorum ama resmim hep sabit. Bunu sağlayan işte bu özellik arkadaşlar. Bunu kaldırdım. Bakın iniyorum. Gördüğünüz gibi gidiyor. Ben buna gelip sen bunu fixed yap dediğimde bakın resmim burada kalıyor. Bu e, attachment kısmında genelde bu şekilde kullanıyoruz. Bir de bunun kısa e, kullanımı var. Mesela position'ı da vardı. Şu position'ı buraya koymamış. Bunu da gelelim örneğin şöyle position olarak ekleyelim. Şey yaptığımda, kaydettiğimde bakın ne yaptı? So, sağ köşeyi baz aldı ve üstü baz aldı. Ben buna gelip sağ bottom dersem bakın alta getirdi. Sol tarafa getireceksem left bottom. Görüyorsunuz değil mi? Center'ımız var mıydı bizim bir de? Evet, center'ımız var. Bakın tamamen ortaladı. Buradan da resme bir pozisyon verebiliyoruz arkadaşlar. Peki bir de bunun kısa kullanımı var. Şurada shorthand kısmında. Hepsini böyle background color, background image, background repeat, background attachment, background position diye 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 yazmamıza gerek yok. Adamlar bunu tek background isminde toplamışlar. Bunları geliyorum. Şöyle yorum satırı yapıyorum. Bakın şu an bomboş. Şu background color neyse onu da yaparız. Bu arada nasıl yorum satırı yapıyorum? Böyle seçin. C T R L K C yapın. Yorum satırını bozar. C T R L K C yapın. Yorum satırını alır. Bu kısa yolda söyleyeyim sizlere. Geliyorum, bakın adam ne yapmış? Buraya bir background özelliği koymuş. İlki ne olacak? Rengimiz olacak. Bizim renk neydi? Yukarıda izliyorum. yüz kırk iki, kırk dört, iki yüz otuz üç. İkincisi ne olacak arkadaşlar? Bir U R L vermiş. Demek ki bir arka plan gelecek buraya. Arka planımız neydi? Şu linki alıyorum ve buraya koyuyorum. Ondan sonra neyimiz var? Repeat özelliğimiz var. Buna ne diyeceğiz? No repeat diyeceğiz. Tekrarlama. Pozisyon kısmını nasıl yapacağız? Center diyeceğim. Kaydediyorum. Buradan şu sebeple geldi sanırsam, yok. Şunu şöyle hemen bir şeye alayım. Şöyle yorum satırını alayım. Buradayken oluyor muydu bu? Şöyle. Yok, olmuyordu o zaman. Şuna bir fixed değeri de atayalım tabii. Fixed'lamamışız arkadaşlar. O yüzden aşağı sağa sola kaymış. Şöyle gelip fixed da dersem bakın tamamen e, buradakilerle aynı bir yapı kurmuş oldum. Bunların sıralamasının çok büyük bir önemi var mı? Bunu hep birlikte deneyelim. Örneğin no repeat'i buraya aldım. Fixed'ı şuraya aldım. Kaydettim. Bakın herhangi bir değişiklik olmadı. Demek ki sıralamanın çok büyük bir önemi yok.
Siz background kısmında istediğinizi verebilirsiniz. Başta rengi verdik, sonra U R L'i verdik, sonra fixed center no repeat dedik. İstersek bunların böyle yerlerini de değiştirebiliriz. Sıralamanın çok büyük bir önemi yok arkadaşlar. Evet, background kısmı bu şekildeydi. Bakıyorum, color'ı anlattık, image'i gördük değil mi? Repeat ne yapıyordu? Tekrarlamasını engelliyordu. Attachment bunu fixed'lıyordu veya normal scroll yapabiliyordu. Yani yukarı aşağı gittiğinde yerini değiştirebiliyordu. Background position, background'ımızın nerede duracağını, ekranın ortasında mı, sol altta mı, sağ altta mı duracağını belirliyordu arkadaşlar. Evet, background kullanımı bu kadar.